Arkadaşlar Almanya'dan herkese merhaba. Bugün yeni videoyla karşınızdayım. Bugün size bulunduğum ortamdan bahsetmek istiyorum. Benim iş yerinde çok sevdiğim bir arkadaşım var, Jovani. İşini gerçekten çok kaliteli ve hızlı yapıyor. Gerçekten inanılmaz hızlı ve şu an benim iş yerinde rakibim olarak onu görebiliyorum yani. Onunla bir sürü anı biriktirdik. Size birkaç tanesinden bahsedeceğim. Daha doğrusu bir tanesinden bahsedeceğim. İşte geçenlerde kahve yaptım kendime. İşte Jovani beni gördü kahve yaparken. Ayhan bana yok mu? Ya dedim Jovani, kettle orada, yapabilirsin yani. Tamam dedi, gitti. Kaç kahve koymam gerekiyor diye bana sordu dedim. 2 tane yeterli. Ondan sonra bu arada çocuk düştü. Ondan sonra 2 tane kahve koydu, 2 kaşık. Kettle'dan su koydu, bardağı düşürdü. Neyse. Ondan sonra tekrar koydu. Bu sefer şekeri de ekledi. Tekrar suyu koyarken bardağı düşürdü. Ondan sonra tamam Jovani dedim, bırak ya ben yapacağım ya. Burada sanırım sirk var. Ondan sonra Giovanni'ye kahveyi yaptım. Jovani dedim ya dedim sen evde nasıl yapıyorsun ya kahveyi? Ya dedi Ayhan dedi. Evde dedi makine var dedi. Makineye basıyorsun dedi. Kahve oluyor dedi. Lan dedim çok mantıklı ya. Ondan sonra tamam dedim Jovani. Ama dedim bak Jovani sen biraz ev mutfak işlerine de biraz girmen gerekiyor yani. Hani her yerden biraz daha bir şeyler kapman lazım. Böyle olmaz ki. Ondan sonra işte sohbete devam ettik. <laughs> O da böyle bir anımızdı. Evet arkadaşlar, şu an Almanya'nın bir parkındayım. Gerçekten inanılmaz güzel, tertemiz. Yani oksijen alabildiğimi hissedebiliyorum yani. Ama bugün hava biraz soğuk ve sürekli değişiyor. Yağmur yağmaya başladı. Ondan sonra güneş çıktı. Tekrar yağmur yağdı. Tekrar güneş çıktı. Bugün hava bayağı bir değişik.
Arkadaşlar, Almanya'nın parklarında diğer bir güzel bir nokta daha var. İşte hayvanlar için yapılmış bir hani böyle poşet koymuşlar her yerde. Şu şekilde göstereceğim şimdi. Hani hayvanlar herhangi bir yere şeyini yapamıyorlar. Yapsalar bile arkalarından şu poşetlerle temizleniyor. Yani bu genelde her parkta olan bir şey yani. Yani gerçekten inanılmaz temiz tutuyorlar her yeri. Şurada da bir nehir var. Size onu göstermek istiyorum. Nehir değil de işte göl gibi bir şey. Mevsimi gelmediği için biraz şey değil ama. Evet arkadaşlar. Bir videonun daha sonuna geldik. Tekrardan görüşmek üzere. Almanya'dan kucak dolusu selamlar.